senden sonra hiç acım olmadı. Ne deliliğim kaldı sevdadan yana, ne de aşka inancım bir daha. Oysa ben seni severken hiç acı çekmemiştim. Ne olduysa sen beni sevince oldu. Bir zaman varlığını arzulayan gönlüm, geri geldi, yokluğunu aradı durdu. Sevilme süreni kendin kısaltın. Artık dönmesen de olur. Hem sen yokken daha güzeldin. Hem sen varlığınla tanıdığım sen değildin. Yine sevilirdim bu kadar. İnan dönüşüne bağlı değildi sevdamın ağırlığı. Yokluğuna ve imkansızlığına direnmek her şeyden daha anlamlı. Eğer dönmeseydin ne yapar, ne eder gözlerini tedarik ederdim diğerlerden. yerlerden. Elini en karanlıklarda bulup tutardım. En azından oyuncağı ile oynayan çocuk gibi, kırmadan, kırılmadan, kendi kendime severdim seni. Artık dönmesen de olur. Her şeyin ikincisi yenilgidir. Her dönüş ispatıdır biraz daha kaybetmişliğin. Maluptur ileriye bakamayan. Bakamaz gibi türlü pişmanlığından. Onu tutar geride bıraktığı her neyse. Daha da bağlanır ardında kalana. Terk edilen çabuk büyür. Hüzün kalına düşse de. Pişmanlık hep gidenin payına. Ayrılık zor zanaat. Kimse yüzde yüz gülemez. Kimse yüzde yüz gidemez. Giden dönüyorsa sevdiğinden değil, kaybettiğindendir. Ve aradığını bulamadığından. Dönene kapıyı açmayın. Sevseydi o, gitmezdi hiçbir zaman. İşte bu yüzden dönene kapılarınızı bir daha asla açmayın. Sen gelme. O kapı hiç açılmayacak sana. Eski rüzgarların sözü geçmez terk ettikleri dağlara. Geceyi yeni şiirler gerek, yemiye yeni fırtına. Her Eylül'e başka yağmur. Kalana taze baharlar lazım ve gidene biraz yürek. Kaçanlar pişman şimdi. Kalanlar sevmeye devam edecek. Şimdi biz ayrıldık ya. Birkaç gün sendeleyerek yürü. Ayağım takılsa da düşmem. Yine doğru durum. Biliyorum. Yaşadığım tüm aşkların üzerine yemin ediyorum. Ben artık ben artık senden vazgeçiyorum.